Arkadaşlar e, fizik soru çözeceğiz. Evet arkadaşlar, burada harflendirme yöntemiyle ilgili bir sorumuz var. Hemen bakalım. Şimdi burada K noktası, burada L noktamız var. Şimdi buradan K buraya gelir. K oraya geldikten sonra K bir de burada yol varmış. Bu yoldan hareket ederse buraya gelir, bir de buraya gelir. L buraya gelir. L buraya geldim. Bir de bu yoldan hareket ederse iki tarafa gelir. L L olur. Bize K L arasını K L arası soruluyor. K L arasını hemen yapalım. K L arasında altı var. üç var, iki var. altı var. üç var. iki var. altı, üç ne oldu? iki. iki, iki ne oldu? bir oldu arkadaşlar. Burada da e, daha önceki e, canlı yayınımda bahsettiğim konunun aynısı. R bir, R iki, L, L, L uzunluğunda, iki L uzunluğunda, A uzunluğunda, iki A uzunluğunda aynı madde ise diyor. O zaman bunu yap bakalım. R'larımız aynı. R bir diyelim. R bir, R iki. R bir eşittir. Ne oldu? Rho çarpı L bölü A. Hepsi götürür, bir kalır. R iki eşittir. Rho çarpı iki L bölü iki A. Burada bir kaldı. Yani nedir? Oranları birdir arkadaşlar. Geçiyorum şuraya. Az olandan çok. Şöyle göstereyim. Hatta şuradaki boşluklarımızı da dolduralım arkadaşlar. Diyor ki voltmetre devrede paralel olarak paralel olarak ampermetre devrede de seri olarak bağlanır diyoruz arkadaşlar. Size bir tane boşluk doldurma sormuş oldum. Şimdi arkadaşlar şunu biraz daha şöyle yapayım. Siz daha alttakini görün diye şöyle yaptım. Evet arkadaşlar, az olandan çok, çok olandan az sorusu. Burada üç ohm, burada altı ohm. Burada dokuz amperlik bir şey, bir akım var. Şimdi ben dokuz amperden öyle bir şey seçeceğim ki birbirinin iki katı olacak. Toplamları dokuzu verecek ve birbirinin iki katı olacak. dokuz amperi ayıralım. üç ile altı olabilir mi diyorum. üç A ve altı A. üç A ve altı A toplamları dokuz A. Birbirine de iki katı o zaman olur diyorum. O zaman buradan altı amperlik bir akım, burada üç amperlik bir akım geçer. Az olandan çok, çok olandan az seçtim arkadaşlar.
Enerjim, enerji V eşittir. V eşittir demişim. V çarpı I çarpı T. V yerine I kare çarpı R çarpı T. V çarpı I yerine I kare çarpı R çarpı T de diyebiliriz. V kare bölü R çarpı T de diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. İyi akşamlar arkadaşlar.